Ayağımı yaya garaja giyeyim bu. Mazat film bitmiş. Aa, ben biraz park ettim. Park varmış burada. Park edeceğim arabamı.
Selamünaleyküm. Çocuklarımızın seccade, tesbih, takke gibi dini eşyalarla amacı dışında oyun oynaması doğru mudur? Dini eşyalara karşı bir hürmetsizlik olur mu? Çocuğumuz büyüdüğünde bu eşyalara hangi nazarla bakar? Öncelikle bu daha çok 2-6 yaş arasındaki çocuklarda görülen bir şeydir. Çocuğumuz bu yaşta hangi objeyi tam anlamıyla doğru kullanıyor ki bu objeleri de tam anlamıyla doğru kullanmasını bekleyelim. Bir çocuk bir sopayı yeri gelir araba, yeri gelir telefon, yeri gelir at yapar. Bunu kısıtlayamayız. Hatta hoşumuza bile gider. O yüzden seccadeyi de yeri gelir namaz kılar, yeri gelir yol yapar, yeri gelir üstünde uyur. Bunu kısıtlamayalım. Aksine teşvik edelim. Seccade hayatında olsun. Seccadeyi namaz kılınıp, katlanıp yerine konan bir eşya gibi algılamasın. Efendimiz zamanında da mescitler sadece namaz kılınan yerler değildi. Aynı şekilde tesbih de. Tesbih ile bir bırakalım oynasın. Hatta beraber oynayıp çeşitli şekiller bile yapıp ne olduğunu tahmin edelim. Bir köşede duran bir seccade, tesbih ve Kur'an-ı Kerim çocuğumuza bir şey öğretmeyecektir. Aksine dokunduğu, hissettiği bir seccade, tesbih onda çok iz bırakacaktır. O yüzden çocuğumuzun odasında muhakkak seccade, tesbih gibi eşyalar bulup bulunduralım. Bu eşyalar hürmetsizlik olmaz mı? Sorusuna gelince bu aşırıya gitmedikçe hürmetsizlik olmaz. Seccade üzerinde arabalarıyla oyun oynaması hürmetsizlik değil, aksine seccadeye yaklaştıracaktır çocuğumuzu. Ama gidip de seccadeyi yemek örtüsü gibi kullanmasına izin vermemeliyiz. Kaldı ki birçok yetişkinler olarak bizler dahi seccadeyi yeri geliyor soğuk gelmesin diye kapının altına kapatıyor veya ışığı kesmesi için camlarda kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i alsın, sayfalarını çevirsin, izin verelim. Ama üstünü karalamasına izin vermeyelim. Karalamak için uygun elif bağlar bulunmakta. Büyüdüklerinde eşyalara hangi nazarla bakarlar? Sürekli seccade ile oynayan bir çocuksa seccade onun dünyasında hep olduğu için seccade ile arası iyi olacaktır. Ve sizlerden de seccadenin asıl görevini gördükçe o da artık seccade ile rahat bir şekilde namaz kılacaktır. Seccade onun için sadece namaz kılınan bir obje olmadı hayatında. O yüzden seccade ile içli dışlı olduğundan rahatlıkla namaz kılma ve akabinde seccadeye gereken hürmeti gösterecektir.
Ama seccade hayatında yer etmeyen bir çocuk bu aşamayı daha zor geçirebilir. Önce dokunsunlar, tanısınlar ki neye hürmet edeceklerini bilsin evlatlarımız. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Çocuklarımız küçükken seccadeyi, tesbihi, takkeyi bilsinler, tanısınlar ki ileride Allah muhafaza düşman olmasınlar, uzak durmasınlar bunlara. Rabbim cümlemize hayırlı, namaz kılan, salih ve saliha evlatlar nasip.